Herkese merhaba. Bugün size vücut kitle indeksi ve kalp sağlığı ilişkisinden bahsedeceğim. Vücut kitle indeksini kullanarak kalp krizi geçirme riskini hesaplamaktan bahsedeceğim ve bu konuyla ilgili ayrıntılı birkaç bilgi vereceğim. Peki vücut kitle indeksi ne demek? Vücut kitle indeksi kilogram olarak ağırlığın metre olarak boyun karesine bölünmesiyle elde edilen değer. Yani 1,75 boyundaki bir kişinin 1,75'in karesinin 75 kiloluk ağırlığına bölünmesiyle elde edilen değer vücut kitle indeksi. Yani 75 kiloluk bir kişinin 1,75 boyunun karesine bölünmesiyle elde edilen değer. Bu tabii ki kilo arttıkça metre değişmeyeceği için artan bir değer olarak karşımıza çıkıyor. Peki çıkan bu değerin nasıl yorumlamamız gerekiyor? Vücut kitle indeksi 18,5 ile 25 değerleri arasında olan kişiler normal kilolu olarak değerlendiriliyor. Yani 75 kiloluk bir ağırlığa sahip olan bir kişinin boyu da 1,75 ise yapılan ölçüme göre değer 25'in altında çıkacağı için bu kişinin sağlıklı bir birey olduğunu düşünebiliriz. Eğer bu kişi 5 kilo alacak olursa, yani 75 kilosu 80 kiloya çıkacak olursa boyu değişmeyeceği için çıkacak olan değer, yani kilo bölü 1,75'in karesi bu sefer 25'in üzerinde olacağı için bu kişi aşırı kilolu olacaktır. Bu bakımdan kilo ile vücut kitle indeksi çok yakından ilişkili. Peki vücut kitle indeksinin artması neyle ifade ediliyor? Bir de vücut kitle indeksinin tabii ki değerleri var. 18,5 ile 25 arasındaki değer normal olarak tanımlanırken 25 ile 30 arasındaki değer aşırı kilolu olarak tanımlanıyor. 30 ile 40 arasındaki değer ise obezite olarak değerlendiriliyor. 40'ın üzerindeki değerlerse morbid obezite olarak tanımlanmakta. Peki vücut kitle indeksinin artması, yani 25'in üzerine çıkması niçin bu kadar önemli? Çünkü vücut kitle indeksinin artmasıyla bel çevresinin arttığı, göbekle ilgili sorunların arttığı, kilo ile ilgili birçok problemin arttığı tespit edilmiş. Bunların başında aşırı kolesterol, tip 2 diyabet, yüksek tansiyon gibi risk etkenleri var. Yani vücut kitle indeksi artan bir bireyin aynı zamanda tip 2 diyabete, yüksek tansiyona ve yüksek kolesterole yakalanma riski yüksek ve bunlardan dolayı da kalp krizi, felç ve kalp yetmezliği gibi sorunları yaşama riski de ne yazık ki yüksek. Özellikle 1993'lü yıllarda toplumun %53'ü yaklaşık olarak ideal kilonun dışındayken ilerleyen teknolojik olanaklar ve fast food yeme alışkanlığı ve bir de bunlara hareketsizliğin de etkilenmesiyle 2020'li yıllarda aşırı kilolu ve obez kişilerin oranının %63'e kadar çıktığını tespit etmiş bir İngiliz araştırma. Aynı zamanda İngiltere'de yapılan bir araştırmaya göre toplumun %27'sinin obez olduğu tespit edilmiş. Dünyada da yaklaşık olarak 2,1 milyar insanın ideal kilonun dışında olduğu tespit edilmiş. 1993'lü yıllarda İngiltere'de aşırı kilolu ve obez kişi oranı %53 iken 2020'lere gelindiğinde bu oranın %65'e çıktığını tespit eden bir araştırmadan bahsediliyor. Yani 2020'li yıllara gelindiğinde ideal kilolu kişilerin oranı neredeyse 3'te 1 oranında. Vücut kitle indeksi ve kalp krizi ile ilgili en önemli değerlerden bir tanesi de vücut kitle indeksi ile artışının miyokard infarktüsü yani kalp krizi riskini arttırdığına yönelik yapılan araştırmalar. Buna göre vücut kitle indeksinde her 5 birim artışın kalp krizi riskini %29 arttırdığı tespit edilmiş. Yani vücut kitle indeksi 24 olan bir bireye göre vücut kitle indeksi 29 olan bir kişinin kalp krizi geçirme riski neredeyse %30'lara varan değerlerde artış göstermekte. Bu bağlamda vücut kitle indeksini düşürmek, buna yönelik olarak da egzersiz programları ve düzenli diyet çok önemli. Peki vücut kitle indeksi bu kadar önemliyse ne yapmak lazım? Vücut kitle indeksi ile ilgili olarak yapılabilecek en önemli şey tabii ki kilo vermek ve düzenli beslenme. Fast food yeme alışkanlığından mümkün olduğunca kaçınmak. Özellikle son yapılan araştırmalar yetişmekte olan gençlerin, genç popülasyonun vücut kitle indekslerinin son 30 yılda çok ciddi artış gösterdiğini göstermekte. Buna bağlı olarak önümüzdeki günlerde genç popülasyonda kardiyovasküler hastalıklara yakalanma riskinin de artacağını öngörmek hiç de hatalı bir görüş olmaz herhalde. Bu bağlamda özellikle son 30 yıl içerisinde vücut kitle indeksinin ve kardiyovasküler hastalıkların arttığını göz önünde bulundurarak mümkün olduğunca vücut kitle indeksimizi 25'in altında tutmalı. Egzersizden, mümkün olduğunca düzenli egzersizden vazgeçmemeli ve bunu hayatımızın normal bir rutini olarak yaşamımızın içerisine adapte etmemiz çok önemli. Tabii bunun yanında düzenli beslenme, paket gıdalardan ve fast food'dan uzak durup tencere yemeğine ve kendi yaptığımız yemeklere dönmenin çok önemli olduğunu ifade etmemde fayda olduğunu düşünüyor. Hepinize şifa dolu günler diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.